Sayı doğrusu üzerinde işaretlenen farklı A, B, C gerçel sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmekte. En küçük sayımız A. En büyük sayımız ise C. O zaman ortaya B sayısı kalıyor çünkü 3 tane verimiz var. C sayısının diğer iki sayının uzaklıkları toplamı 24. Sıralamayı bildiğimiz için burada mutlak değer yapmamıza gerek yok. C eksi B artı C eksi A eşittir 24. B sayısının diğer iki sayının uzaklıkları toplamı 15. Yine sayı doğrusundaki yeri bildiğimiz için burada da gerek yok. B eksi A artı C B'den büyük olduğu için C eksi B eşittir 15. Şimdi soruya geçelim. Şimdi buradaki işlemi yapalım. B'ler birbirini götürürse C eksi A eşittir 15 sayısını elde ederiz. Şu yukarıdaki işlemde C eksi A vardı 15. Toplamının 24 etmesi için C eksi B'nin 9 olması gerekmekte. Buradaki C eksi B yerine 9 koyduğumuzda 15 olması için B eksi A'nın 6 etmesi gerekiyor. Otelle biri 10 kişi, bir tek kişi 10 tek kişilik, 15'i çift kişilik, 20'si 3 kişilik, 45 oda bulunmakta. Tam kapasitede olan otelle ilgili. Demek ki burada ne var? Onu tek kişilikse 10. Çünkü 10 çarpı 1 artı 15'i çift kişilikse 15 çarpı 2'den 30 artı 20'si 3 kişilikse 20 çarpı 3'ün ise 60 kişi. Toplamda 100 kişi varmış otelimizde. Ve tam kapasite dolu. Buraya dikkat edelim. Yerli müşteriler ya tek kişilik ya da 3 kişilik odalarda kalmakta. Yabancı müşteriler ya tek kişilik ya çift kişilik odalarda kalmakta. Otelin 21 odasında yabancı müşteri kalmakta. Soruya geçelim. Toplamda 45 oda varsa 24'ü yerlidir. Yerlilerde 3 kişilik odalarda tamamen kapasite dolu olacağı için 20 odayı da kaplamışlardır. O zaman 20 tane 3 kişilik odada varsa 60 buradan gelir. Geri kalan 4 odada vardı. Burada da 4 oda, toplamda 64 cevap. Bir ustanın iş başına aldığı ücret, ustaya U dedik. Çırağın iş başına aldığı ücret, çırak Ç dedik. Usta eşittir 2 katından 50 fazla kazanıyorsa 2 çırak artı 50'dir. Gelen işin toplamının 14'ünü çırak, geri kalanını usta yapmış. O zaman soru işlemimize geçecek olursak 14 çırak artı geri kalan 20 işin 6'sını usta yaptığına göre usta 6 çarpı U yazmak yerine 2Ç artı 50 yazıyoruz. Ve toplamda 2900 lira gelir elde ettiğimizi görüyoruz. Şimdi ise işlemimize devam edelim. 14Ç artı 6 çarpı 2'den 12Ç artı 6 çarpı 50'den 300 eşittir 2900.
Toplamda 26Ç eşittir 2600. Demek ki 26'ya böldüğümüzde 100. 2Ç'ydi. 2 çarpı 100 artı 50'den 250 olduğunu bulduk. Aslı, Burcu, Cengiz yapmış oldukları satranç maçlarıyla ilgili bilgiler verilmekte. En az maçı yapan Aslı'ymış. 9. En çok maçı yapan Burcu'ymuş. Pardon. O zaman sıralamayı düzeltelim. A, C, B diyelim. Kafamız karışmasın. 12'ymiş. O zaman Cengiz'e ya 10 ya 11 maç kalıyor. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi aradaki farkımız 3. Yani Burcu'muzun yapmış olduğu maç sayısı Aslı'dan 3 tane daha fazla. Peki Aslı bu maçların kaç tanesinde Burcu ile oynamış? Ona bakalım. Eğer Aslı 9 maçının 9'unu da Burcu ile oynasaydı Burcu'ya geri kalacak olan maç sayısı 3'tü. Ve bu 3'ü de Cengiz'le oynamak zorunda kalırlardı. Ancak biz biliyoruz ki Aslı ve Cengiz'in arasındaki maç sayısını soruyorlar. O zaman demek ki Aslı'nın yaptığı maç sayısını Burcu ile kaç tane maç yaptığından bulup geri kalanını Aslı ile Cengiz'e yapabiliriz. Eğer Burcu 12 maçın bir tanesini Aslı ile yapmış olsa Aslı Cengiz'e 8 maç yapardı. Burcu ise 12 maçın 11'ini Cengiz'le yapacağı için Cengiz'in toplam yapacağı maç sayısı 19 olurdu. Demek ki böyle bir bilgi yok çünkü 10 ile 11 arası olduğunu biliyoruz. O zaman 2 maç dediğimizde Aslı'ya 7 maç, Burcu'ya 10 maç kalacağından 17. Yine olmuyor değil mi? Demek ki 19, 17 diye gidiyor Aslı'nın yaptığı maç sayısı. Biz buradan devam edelim. 3 maç yapsa 15, 4 maç yapsa 13, 5 maç yapsa ise 11 maç ve buradaki 11 bilgisine erişiyoruz. O zaman Aslı 5 maçını Burcu'yla, 4 maçını ise Cengiz'le yapmıştır. 5 maçın Burcu'na kaldığında ise 7 maç ise Cengiz'le yaptıkları için Burcu'yla toplamda 11 maç.
Bir fabrikada A ve B makinenin ürettiği vidaların sırasıyla %2'si ve %3'ü bozuk. Makinenin ürettiği toplam 3000 vidanın 80'i bozuksa bozuk vidaların kaç tanesi A makinesinde üretilmiştir? Öncelikle ilk bilgimize bakalım. Toplam vida sayısı için biz A'dan 100 tane, B'den de 100 tane üretildiğini varsayalım. Ve katsayılarını 100 yapalım. Toplamda 3000 vidamız olmuş olacak. %2'si A'nın 2A, %3'ü ise B'nin 3B. Bu da 80 vidaya bozuk denk gelir. Peki biz ne yapmalıyız? Eşlemeliyiz. O yüzden bu işlemi 50 ile çarptığımızda ise 100A artı 150B eşittir 4000 sayısını elde edeceğiz. Ondan sonra şu işlemden bu işlemi çıkardığımızda 100A'dan 100A çıktığında gider. 150B'den 100B çıktığında ise bize geri kalan 50B olur. Ve 4000'den 3000 çıkınca 1000 kalır. O zaman B burada 20 eder. Sonra bu işlemde yerine koyduğumuzda, buraya 20 koyduğumuzda 3 çarpı 20 60. Geri kalan 20 sayısı ise 80 olacağı için A'ya 10 kalır. Bozuk vidaların kaç tanesi A'da üretilmiştir? 20 tanesi üretilmiştir. Bir toptancı sattığı bir ürünün için aşağıdaki gibi iki tane farklı kampanya düzenlemiştir. Birinci kampanya 100 adet üzeri alışverişlerde 10 tanesi bedava, geri kalanlar %20 indirimli. İkinci kampanya ise 150 adet üzeri alışverişlerde tüm ürünler %25 indirimli. Bir müşteri bu toptancıdan %50'den fazla ürün almış, yani x tane ürün almış. Müşterinin ödeyeceği ücret her iki kampanya göre hesaplanmış ve hesaplanan değerlerin eşit olduğu görülmüş. Buna göre müşteri kaç adet ürün almıştır? İlk kampanya bakacak olursak, biz bir ürünün fiyatına 100 TL diyelim. Bunun 10 tanesi bedavaysa x eksi 10 çarpı %20 indirim olduğu için 80 eşittir 75, çünkü burada %25 indirim var, çarpı x. O zaman 80x eksi 800 eşittir 5x'ten 5x eşittir 800, x eşittir 160. Serdar Bey'in maaşına 2012 yılının 2. ve 8. aylarına sırasıyla 100 ve 200 TL zam yapılmıştır. Aynı yılın ilk 9 ayında aldığı toplam maaş, ilk 6 ayında aldığı toplam maaştan 6400 lira fazladır. Serdar Bey'in maaşına X diyoruz. Bundan sonra 2. 3. 4. 5. 6. 7. ve 8. ay yok. Bu aylarda zamlı maaş aldığı için buralara her birine 100 TL'den 600 TL zammımız olacak.
Ve 8. ile 9. ayda da 200 TL zam yapılacağı için, 100 TL'nin üzerine 200 TL zam yapılacağı için 300 TL'den 600 TL de burada bir zam olacak. O zaman Serdar Bey'in maaşı x'ti. 9x artı 1200 eksi ilk 6 aydan aldığı maaşımız ise 6. aya kadar 500 vardı. 6x artı 500 eşittir 6400 ediyor. İşlemimizi hemen yapalım. 9x'ten 6x çıktı 3x. 1200'den 500 çıktı 700 eşittir 6400 ise 700'ü karşı tarafa attığımızda 3x eşittir 5700. Bunu böldüğümüzde ise 1, 9, 1900. X demek ki 1900 TL'ymiş. Yukarıdaki örüntüde 60 tane siyah daire olduğuna göre kaç tane beyaz daire vardır? Buradaki fark etmeniz gereken bu, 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 bu. Bu, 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 bu olarak devam ediyor. O zaman buradan bir çizgi çekiyorum. Buradan bir çizgi çekiyorum. Burada 3 tane siyah, 5 tane beyaz var. Ve bunlardan kaç tane varsa yanlış çizdim. Şu şekilde giderek, çünkü bir yukarıda iki aşağıda, bir yukarıda iki aşağıda olarak buraya kadar gelir. O zaman siyah daire için biz buraya A tane örüntü var diyelim. O zaman 3A artı burada bir siyah var. Burada da bir tane siyah var. 2, 60 ise 3A eşittir 58. Yanlış mı yaptık? Evet, buradaki bir tane biri unutmuşuz. Artı 3 57. Buradan A sayımız ise 19 gelecektir. Demek ki 19 tane örüntü var. Buradaki başlangıca kadar 4 tane beyaz. Burada da 2 tane beyaz olduğuna göre 6 tane beyaz artı 19 çarpı 5 tane beyaz olduğu için 5 eşittir 45'lerin elde var 1, 95 artı 6 101. Yanlış mı hesapladık? Evet. Pardon, 94 artı 6'dan 100.